Excel'de zaman farkı hesaplaması nasıl yapılır? Bugün bunu öğreneceğiz. Öncelikle şöyle bir tablomuz mevcut. Burada günlerimiz mevcut. Burada başlangıç saatlerimiz mevcut. Burada bitiş saatlerimiz. Burada da toplam çalışılan saatlerimizin toplamı mevcut. Hemen tablomuzu yapmaya başlıyoruz. Öncelikle zaman kaybı olmaması için kopyala yapıştır yapıyoruz. Hemen Ctrl C yapıyoruz. Buraya Ctrl V yapıyoruz. Daha sonra buradaki verilerimizi alıyoruz. Ctrl C yapıyoruz. Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Hemen formülümüzü yazmaya başlıyoruz. Shift eşittir yapıyoruz. Parantez açıp bitiş saati eksi başlangıç saati parantezimizi kapatıp çarpı 24'e basıp Enter'a basıyoruz. Buradaki verinin bu şekilde olduğunu görebiliriz. Bunu düzenlemek için giriş menüsünden isteğe uyarlanmışa geliyoruz. Daha sonra sayıyı seçiyoruz ve 9 saat 50 dakika olarak gelecektir. Daha sonra alttaki hücreler uygulamak için mouse'umuzla buraya geliyoruz. İmlecimiz artı olduğu anda mouse'umuzun sol tuşuyla iki kere tıkladığımız anda diğer verilerimiz otomatik olarak gelecektir. Sonra bunların tamamını toplamak için aşağıya geliyoruz. Klavyemizden Ctrl M tuşuna basıp Enter'a basıyoruz ve toplam çalışma saatimizin buraya geldiğini görebiliriz. Hemen buraya da kenarlık uygulayalım. Tüm kenarlıkları seçiyoruz ve toplam çalışma saatimiz 102.75 dakika olarak burada görünüyor. Peki buradaki saat verilerini değiştirirsek buradaki sonuç değişir mi? Evet, değişir. Hemen bir tanesini yapalım. Şuraya 9 yazalım. Hemen buradaki verilerin değiştiğini görebiliriz. Bir tane daha yapalım. Bitiş saatimizi değiştirelim. Klavyemizden saati yapmak için Ctrl Shift 2 noktaya bastığımız anda mevcut saatimiz gelecektir. Manuel yapmak için ise buradaki verimizi siliyoruz. 8 yazıyoruz. Buraya da Shift 2 noktaya basıyoruz. Daha sonra 00 yazıyoruz ve saat 8 olarak işleniyor. Burayı böyle yapmayalım. Çünkü burada eksiye düştük. Burayı 12 yapalım.